Merhaba arkadaşlar, Hobi Masası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi bu şekilde lastik toka yapımını göstereceğim arkadaşlar. Ee, bu, bu şekilde artan iplerinizi kullanabilirsiniz. Benim elimde koton ip vardı, onunla yapacağım. Ee, dediğim gibi artan iplerinizi değerlendirmek için de çocuklarınıza bu şekilde şirin tokalar yapabilirsiniz. Şimdi onun yapımını göstereceğim size. Ee, öncelikle malzemeleri söyleyeyim. Ee, ipe ihtiyacımız olacak dediğim gibi. iki buçuk numara tığ kullanacağım. İpin kalınlığına göre tığ numaranız değişebilir. Böyle bir lastik tokaya ihtiyacımız olacak. En son dikmek için iğne kullanacağım. Bu orta kısmına burada inci kullandım. Ama şimdi yapmış olduğuma bu şekilde hazır minik pomponlardan kullanacağım. Bunlar da çok uygun fiyatlara böyle poşet içinde satılıyor. Şimdi isterseniz yapımına geçelim. İpin ucundan bir kısım bırakıp hemen zincir çekmeye başlıyoruz. Bu arada hiç bilmeyen arkadaşlar için zincir nasıl çekilir, sık iğne, ikili trabzan, üçlü trabzan nasıl yapılır? Bunlar kanalımda videoları var. Oradan bakıp öğrenebilirsiniz. Ee, şimdi bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Ee, bunu elli ya da altmışa kadar zincirimizi çekiyoruz. İpiniz kalınsa elli tane olur. Daha ince ise altmış olabilir. Ben yine altmış tane çekeceğim burada. En son altmış zincirden sonra görüşelim. Evet, altmış tane zincirimi çektim. Şimdi burada hemen bu son zincir değil bir öncekine batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Tığımıza dolamadan hemen bir öndeki zincirimizin içine batıp ikisini bir çıkartıyoruz. Zincirimizin içine battık, ikisini bir çıkardık. Çok sıkı yapmaya gerek yok. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar bütün zincirlerimizin içini sık iğne ile dolduruyoruz.
Şimdi sık iğnemizi tamamladıktan sonra bu şekilde çeviriyoruz örgümüzü. Burada on tane zincir çekiyoruz. on tane zinciri çektikten sonra hemen yanındaki sık iğne boşluğuna batıp kaydırma yöntemiyle direkt ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Tekrar on tane zincirimizi çekip hemen yanındaki sık iğne boşluğuna batıp kaydırma yapıyoruz. on zinciri çektikten sonra yine sık iğne boşluğuna hemen yanındaki bu sık iğnelerde boşluk bırakmıyoruz. Hemen yanına yapıyoruz. Bu şekilde zincirlerimizi sonuna kadar tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, sonuna kadar geldim ben. İpimi kestim. Biraz uzun pay bıraktım dikmek için. Şimdi bu kısımda zaten kıvrılmaya başladı. Bu şekilde katlıyoruz. Böyle bir çiçek şekli oluşturmuş olacağız. Şimdi birbirine birleştirmek için dikeceğiz. Şimdi bu örgümüzü komple bu şekilde dikerek vermiş olduğumuz şekli sabitliyoruz. Şimdi burada bitirmiş olduk. Düğümümüzü yaptıktan sonra da saç lastikli saç tokasına bu şekilde sabitleyeceğiz. Evet, pomponumuzu da yapıştırdıktan sonra tokamız tamamlanmış oldu. Ee, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.